Bahçe severler. Bugün sizlerle patlıcan fidelerimizi dikeceğiz. Evet, öncelikle şöyle karıklar oluşturduk. Şöyle bir alanımız var. Yaklaşık olarak otuz metrekare gibi bir alanımız var. Buraya şöyle üç karık dediğimiz bizim dilimizde alanlar oluşturduk. Bunu niye yaptık? Bunu çünkü şu iki taraftan suyu verdiğimiz zaman şu araya su çok rahat dolsun ve sulama daha rahat olsun diye yaptık. Kusura bakmayın, biraz soluk soluğa nefes nefese kaldım. Az önce bunları oluşturduğum için. Ve biz şu aralara dediğim gibi fidelerimizi dikeceğiz. Bundan önce ne yapıyoruz? Şu şekilde taban gübremiz var. on beş şeklinde taban gübremiz var. Taban gübremizi vereceğiz. Sonra araya çapalama yapacağız. Sonra da fidelerimizi dikeceğiz. Taban gübremizi nasıl veriyoruz? Hemen hızlıca ben bir göstereyim. Çok fazla olmamak kaydıyla şu şekilde şeker atıyor gibi arkadaşlar. Mantık bu sevgili dostlar. Şeker atıyor gibi taban gübremizi atıyoruz. Zaten bu tür gübremiz etkili bir gübre olduğu için çok aşırı vermeye gerek yok. Bunu verdikten sonra şöyle bakın, görünüyor sanırım. Bunu özellikle de patlıcanlara mutlaka verelim. Çünkü patlıcanlar gübreyi çok sever. Gübre ve suya dayanamaz patlıcanlar. Bunu mutlaka verelim. Sonra da verdikten sonra burayı çapalıyoruz. Hafif üzerinden geçiyoruz ki toprakla karışsın. Ondan sonra fidelerimizi dikeceğiz. Evet, fidelerimizi şu şekilde saksılara dikmiştik. Şu anda fidelerimiz görüyorsunuz gayet sağlıklı ve gelişimi çok iyi. Bunları ben şaşırtma yapmadım. Genelde fidelerimi ben şaşırtma yapmıyorum. Bu şekilde büyüyorlar. Önemli olan toprağını zengin tutarsanız, güçlü tutarsanız fidelerimiz gayet şöyle sağlıklı ve güçlü olacaktır. Bunlar kemer patlıcan. Bunları şimdi ne yapıyoruz? Şu şekilde şuradan toplu bir şekilde çektiğiniz zaman zaten toprağıyla birlikte gelecektir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde ayırarak fidelerimizi dikiyoruz. Mesela şunu şöyle ayırıyoruz. Zaten ayırdığınızda bakın şöyle çıkıyor. Bu da çok rahat tutar. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Fidelerimizi bu şekilde ayırıyoruz. Hemen hızlıca dikimini de göstereyim. Fidemizi şu şekilde alıyoruz. Burada önemli olan çok fazla derine dikmeyeceğiz. Çünkü şurada iki tane ilk taç yaprakları var, ilk çıkan. Tabii tek elle biraz zor olacak ama inşallah başaracağız. Evet, şu şekilde fidemizi dikip sıkıştırıyoruz. Biraz daha sıkıştırdıktan sonra evet, fide dikimimiz tamamdır. Dediğim gibi fidelerimizin gelişimi çok iyi. İnşallah bunun sonuçlarını da beraber göreceğiz. Buraya komple fidelerimizi diktikten sonra yine beraber olacağız. Evet, fidelerimizi diktik. Şöyle göstereyim. Burada kısa bir bilgi vereyim. İki fide arası yaklaşık olarak şu şekilde hesapladığımız zaman iki karış, yani elli santim civarında iki fide aramız olacak. Çünkü patlıcanlar büyüyeceği için bunlar kemer patlıcan, çok fazla yan yana olmayacak. Şöyle gösterelim. Fidelerimizi diktik. Diktikten sonra ilk can suyunu veriyoruz. İlk can suyunu bol vereceğiz. Bu çok önemli. İlk can suyunu bol veriyoruz ki dediğim gibi fidelerimizin tutması için çok önem arz ediyor bu. Olabildiğince, alabildiğine kadar ilk can suyumuzu bol veriyoruz. Bunu verdikten sonra yarın, yani bir gün sonra can suyuyla birlikte hümik asit vereceğiz. Bu da bitkimizi hem daha güçlendirecek ve Daha da köklendirecektir. Bundan sonra her hafta mutlaka hümik asit ya da amino asit vermemiz gerekiyor. Fidelerimiz bir aylık olana kadar bunu ihmal etmeyeceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Patlıcanlarımızın gelişiminde yine sizlerle beraber olacağız. Kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.